Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Avatar World'da yaptığım bir evi göstereceğim. O zaman başlayalım. Burası böyle havuz falan var. Ondan sonra ızgara yapmak için şöyle ateşli bir şey var. Öyle açabiliyorsun. Bunu şişirdim şeyle. Nerede o? Heh, bununla şişirdim. Ondan sonra şuraya geçelim. Salonumuz böyle arkadaşlar. Burada bir tane kız oturuyormuş. Böyle işte buraları herkes biliyor zaten sanırım. Ondan sonra burayı sabahtan akşama kadar uğraştım. Böyle. Tüm bebek eşyaları, ne her şeyi dolaştırdım, tıkıştırdım, buraya götürdüm. Ondan sonra bebek burada uyuyor. Yatak bulamadım. Yatağın yerini bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Çünkü bebek arabasında uyuyor çocuk. Ondan sonra mutfağımız böyle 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 böyle. Burası zaten herkesin yaptığı modelde. O yüzden çok detaylı göstermeyeceğim. Şu çekmeceye bakın. Şöyle baloncuk makinesini nereden bulduğumu hatırlamıyorum. O yüzden soranlara belki cevap ve cevap veremeyebilirim. Şöyle bebek biberonları var. Şimdi o zaman ikinci kata ikinci kata geçmeye gerek yok. Üçüncü kat efsane. Ama geçerim sonunda. <laughs> Çünkü ikinci katı da herkesin yaptığı gibi yaptım büyük ihtimalle. Böyle. Burası kedi alanı arkadaşlar. Burası aslında bir ev değil. Burası kedi bakıcılığı yapılan ve bebek bakıcılığı yapılan bir yer. Böyle e, bir sürü kedi eşyaları var. Şu tavşan çok tatlı ya. Bunu şeyden buldum. Hayvan e, alma yerinden. Hayvan eşyaları. Pet shop işte. Onun bahçesi var arkadaşlar Pet Shop'un. Oradan aldım. Böyle e, kedileri böyle koydum. Bunu da Pet Shop'tan aldım. Böyle mama kapları, görebileceğiniz her şeyi şu raflar dışında her şeyi oradan aldım. Acaba aa, aa çok güzel. Arkadaşlar bir tane yumurta buldum, koydum. Birkaç gün bekliyorsunuz bundan sonra.
Bir de bunu bir tane yumurta var pet shop'ta koca. Onu böyle dokunarak çatlatıyorsunuz. İçerisinden bu çıkıyor. Sonra bunun içerisine böyle eşyaların arkasına gizlenmiş yumurtalar oluyor beyaz. Onları koyuyorsunuz. Işığı açıp birkaç gün bekletiyorsunuz. Sonra bu şey mavi ve sarı olduğunda ya da mavi ve beyaz olduğunda hemen alıyorsunuz, çatlatıyorsunuz yine vurarak. İçinden bu çıkıyormuş. Ben de birkaç gündür bekliyorum. Ay çok tatlı. Böyle kalsın. Ondan sonra böyle. İkinci katı da göstereyim. Ev turu sonuçta. Böyle açılırsa tabii. Heh, böyle. Burası. Böyle işte içecekler, kıyafetler, makyaj malzemeleri ve banyomuz var. Sabunlarımız, işte küvetimiz, havlularımız, tuvaletimiz. Şöyle bornozumuz, işte maskemiz. Böyle telefonlar, işte saatler, radyo, içecekler, kurabiye, makaron işte. Elmaslı bir şey, yastıklar, sandalyeler, yatak, bu kadar. Evet arkadaşlar, videomu da bu karakterimle bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma e, abone olduğunuz için ve like attığınız için tekrardan teşekkür ederim. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> O zaman görüşürüz. Sonda biraz dilim dolandı ama.